Arkadaşlar yeni yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi bu sefer size söyleyeceğim yine. Atatürk, Atatürk'le ilgili bize bir şeyler anlat şimdi.
Atatürk Selanik'te doğdu.
Eee?
O zaman Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, o düşmanları yendi. Atatürk o yurdumu, yurdumuzu kurdu.
Atatürk. Hadi devam et, devam et.
O zaman Atatürk, Atatürk hay, Atam Dolmabahçesi'nde hayatını gözlerini kapattı. O zaman yani savaş devam etmiyordu. Savaş devam etseydi Atatürk ölürdü yani. Ama savaş devam edilmiyor ya Atatürk. O zaman Atatürk Ankara Anıtka, Anıtkabir'e gömüldü. Atatürk'ün arabası nerede? Atatürk'ün arabası Anıtkabir'de.
Aa, aa.
O zaman da Atatürk yaptı, evler oldu, bahçeler oldu, çiçekler oldu, taksi oldu, beton oldu, merdivenler oldu, zil oldu, ev oldu. Bir de zaten okullar oldu, anaokulları oldu, yastık, yatak, çiçek yatağı, bir de ee, bir de şey, bilgisayar kasası oldu, bilgisayarlar, telefon, bilgisayar, telefon, tablet. Bye bye bye. Bir de görüşürüz. <laughs>
Tamam bak, Atatürk'le ilgili sen şimdi bize anaokulda, hani okulda bir tane şarkı öğrenmiştin ya.
Heh.
Şimdi bize o şarkıyı söyle.
Şu mu? Atatürk ya.
Ana canım Atatürk'üm ben diyordun ya.
Heh.
Hadi söyle, başla.
Bu yurdumu kurtardı canım Atatürk. Başladı savaşa canım Atatürk. Atatürk nereye gömüldü? Anıtkabir'e gömüldü. Atatürk nerede? Anıtkabir'de. Anıtkabir Atatürk'ün mezarı. Atatürk'ün arabası nerede? Anıtkabir'de. Askerler, düş, düşmanlar nerede? Düşmanlar öldü. Ama asker iyi iyi düşmanlar, iyi düşmanlar yurdumuzu kurtardılar. Atatürk yurdumuzu canından kurtardı. Yes! Ama Atatürk, ya Atatürk'ü hiç kimse unutmaz. Canım Atatürk, yurdumu kurtardı. Canım Atatürk, yurdum Atatürk, yurdum Atatürk, yurdum Atatürk, yurdumu Atatürk, yurdumu kurtardı.
Şimdi gel buraya.
Canım Atatürk.
Şimdi geç şuraya. Şimdi sen en çok Atatürk'ü mü seviyorsun? Yok, Atatürk'ü iyi mi kötü mü birisi?
İyi.
Atatürk bize ne yaptı sence?
Yurdumuzu kurtardı. Yurdumuzu kurtardı.
Yani bildiği gibi Atatürk e, çok iyi birisi ve savaşta Çanakkale Savaşı'nı kazanmıştı.
Hmm.
Anladın değil mi?
Evet ama Atatürk'ü ben yerle düşünüyorum. Yaşıyor mu, öldü mü? Yaşıyor mu, öldü mü?
O öldü artık Beyazıt.
Yaşamıyor mu?
Yaşamıyor.
O niye?
on beş Atatürk nasıl yaşasaydı zaten hala bu savaş devam ederdi yani. Onu sana söyleyeyim.
Şey aslında Atatürk niye komple öldü, hayatını kaybetti?
Savaş ee, onu ben pek bilmiyorum ama savaştan savaşta öldü ama. Şimdi bize Atatürk'le ilgili başka bir şarkı söyle.
Tamam.
Ah, ah, ah.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi. yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Mavi gözlü, mavi gözlü, Sarı saçlı bir o bebekti o.
Mi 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 mi.
Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
Mi mi mari bastı.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.
Atatürk. Atatürk.
Atatürk.
Atatürk.
Atatürk. Kalktı. Atatürk.
Atatürk.
Atatürk. Atatürk.
Şimdi Atatürk'ün kuru öğretimi diğer videomuzda daha çok değişik şeyler, diğer videomuzda parti yapacağız.
Atatürk. Evet, Bye bye.
Görüşürüz. Sevgili öğrencimiz, iyi dersler.